Evet, bu soruyu çözmemiz için öncelikle bizim bu grafiği çok iyi yorumlamamız gerekiyor. Şimdi grafiğimizi yorumlayalım. Şimdi diyor ki K aracı 2V, M aracı V ve L aracı da eksi V. Şimdi hız neydi? Hız vektörel bir büyüklüktür. Dolayısıyla vektörel büyüklükleri eksiyle çarptığımızda sadece yön değişikliği vardı. Yani demek oluyor ki K ve M bir yöne, L de farklı bir yöne gidiyor. M aracının doğuya doğru gittiğini söylüyor. O zaman K da doğuya doğru gidiyor. M de doğuya doğru gidiyor. O zaman L aracımız da tam zıttı yönde, ters yönde olduğu için ne olacaktır? Batıya doğru gidiyor demektir. Şimdi bundan hareketle ne yapalım? Şıklarımızı çözelim. Şöyle diyor ilk şıkkımızda. M ve L arasındaki uzaklık değişmez. Şimdi bizim M aracımız nedir? Doğuya doğru giderken L aracımız nedir? Batıya doğru gidiyor. Dolayısıyla bu iki araç arasındaki mesafe ne olacaktır? Artacaktır. Yani ilk şıkkımız doğru değildir. Şimdi ikinci şıkkımıza geçelim. Diyor ki L aracında oturan bir kişi K aracını doğuya doğru gidiyormuş gibi görür. Şimdi bu nedir? Bu bir bağıl hareket sorusudur. Şimdi L aracında oturan bir kişi, o zaman L aracındaki kişi gözlemci iken K aracındaki kişi de nedir? Cisimdir. Şimdi bunun çözümünü aşağıda ben yazdım. Beraber bakalım. Şimdi V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci. O zaman V bağıl eşittir VK eksi VL. O zaman 2V eksi eksi V eşittir ne yaptı? Artı 3V yaptı. Artı 3V artılar hangi yöndeydi? Doğu yöndeydi. O zaman bu şıkkımız nedir? Doğrudur. Şimdi üçüncü şıkkımıza geçelim. K aracında oturan bir kişi M aracını batıya doğru gidiyormuş gibi görür. K aracında oturan bir kişi. O zaman K aracı nedir bizim? Gözlemcimiz, M aracı da nedir? Bizim cismimizdir. Şimdi bunun da çözümünü ben yazdım. V bağıl eşittir. Tekrardan şöyle şuradan bakalım. V cisim eksi V gözlemci. V bağıl eşittir VM eksi VK. V bağıl eşittir V eksi 2V, o da eşittir eksi V yaptı. Dolayısıyla bu şıkkımız da nedir? Cismin batıya doğru gittiği gibi görünüyor ve bu şıkkımız da doğrudur. Değerli arkadaşım, senin yapman gereken şey şu. Bağıl hareketi muhakkak tekrar etmelisin. Kolay gelsin.